Eskiden benim zamanımda, yani bundan işte yüz binlerce yıl önce, <laughs> şimdi biz böyle küçükken şeye giderdik. Büyükleri ziyarete giderdik bayramlarda. İşte ben de en yakındakini görmeye gittim. Öyle bayram ziyareti olarak. Tabii şöyle bir fark var. Eskiden biz böyle el öperdik. Onun karşılığında bize para falan verirlerdi. Güzel olurdu. Artık para vermiyorlar. Sanırım büyümüşüm biraz. <laughs> Biraz, biraz sonra göreceğiniz arkadaş Nevzat amca 91 yaşında, kanser hastası. Bununla uğraşıyor. Buna bazı ilaçlar veriyorlar. Tabii onu bayağı bir bozuyor. Şunun için paylaşıyorum bunu. Öyle kısa bir video çektim. Nevzat amcanın çaldığı sazla ilgili. Herhangi bir müzik enstrümanı çalmak sizi hayata bağlar. Yani tabii ona göre şimdi o çok kötü çalıyor. Eskiden çok daha iyi. Hep öyle olur zaten. Siz beni gençken görecektiniz. Eskiden buralar hep dutluktu falan. Bu hikayeler bitmez de. Gençlere önerim para kazanma amaçlı değil. Müzikle uğraşın. Yani sanatın herhangi bir dalıyla uğraşın ama sanatın zaten en yüksek mertebesi müziktir. O da frekanslarla ilgilidir. Ses çünkü insan hayatında çok önemli. Yani sesle bozulabilir, sesle düzelebilir, iyileşebilirsiniz. Böyle bir özelliği var sesin. Frekansların daha doğrusu. Yani frekans deyince aklınıza sadece ses de gelmesin. Çok farklı şey frekanslarla kullanılabiliyor. Siz bir dinleyin Nevzat amcayı ve bir müzik enstrümanı çalın. Sizi hayata bağlar. Çektiği onca acıya rağmen hala uğraşıyor adam yani. Bitmiyor. <laughs> Sağlıklı günler.
Hani çalamıyordun?
Bu çalmak mı yani?
Çalamadığın halin buysa çaldığın halin <laughs> daha değişik olur.
<laughs> Yok, yok, yok. İşlemiyor parmaklarımı.
E tabi artık 150 yaşına gelince normaldir.
Efendim?
150 yaşına gelince normaldir diyorum.
<laughs>
Senin yaşında insanlar yürüyemiyor bile ya.
Daha 91 ya.
E, tamam işte.
Ben de yürüyemedim dün. Bir sene evvel çıktığım yolu çıkamadım.
O kadar olacak.
Yok şimdi şey bir tarafa da bu bir akıllı iğne diye bir şey yapıyorlar.
Ha, işe yarıyor mu?
O iğne kemik erimesi, kemiklerde ağrı, sıcak basması, ne bileyim mide bulantısı, baş dönmesi, yani metabolizmayı alt üst ediyor. Dolayısıyla yani şeylerine hakim olamıyorsun. Karar verme gücün, hani yemende, içmende, gezmende, tozmanda vesaire de. Şimdi ben bunu mesela bu parçayı birkaç defa şeyde çaldım. Böyle bir toplulukta yani orada bütün sanatçılar vardı aşağı yukarı. <clears throat> Yani şey sanatçıları, saz sanatçıları. Yani o zamanki şeyimde belki arşivde vardır. Biraz da İzmir şeyinde de. Şimdi o zamanki çaldığım şeyle yani şimdiki çok büyük bir fark var yani o zaman.
O kadar olur artık yani. Ne bekliyorsun ya? Normaldir. Ama keyifli iştir ya. Herhangi bir müzik enstrümanı çalmak insan için, insanın kendisi için iyidir yani.
Muhakkak tabii yani bir meşgale Bazı şeylerden ari şey yapar insan. Alıkoy.